Nefes darlığı nedenleri ve tedavisi. Kaynak Acıbadem Sağlık Grubu. Tıp dilinde dispne olarak bilinen nefes darlığı hastanın yeteri kadar nefes alamama hissine denir. Bu hisse göğüste sıkışma, boğulma veya panik hissi eşlik edebilir. Bu şikayet her zaman olmayabilir, zaman zaman oluşabilir. Bazen de bu şikayet giderek kötüleşen bir tablo oluşturabilir. Nefes darlığı pek çok hastalığın belirtisi olarak görülebilir. Bu nedenle yeteri kadar nefes alamadığınızı hissediyorsanız mutlaka altında yatan sebebin araştırılması gerekmektedir. Başta akciğer olmak üzere kalp, sindirim, böbrek hastalıklarının yanı sıra alerji ve aşırı kilo gibi faktörler nefes darlığı hissedilmesine yol açar. Bu yüzden nedenleri de çok geniş kapsamda değerlendirilir. Kişi akciğere ait bir patolojiden dolayı yeteri kadar nefes alamadığı gibi aslında yeteri kadar nefes almasına karşın nefes darlığı hissi de yaşayabilir. Dolayısıyla nefes darlığının sebepleri genellikle akciğere ait nedenler ve akciğer dışı nedenler olarak gruplandırılır. Akciğer kaynaklı nefes darlığı nedenleri. Astım. Akciğerin nefes alma yani yeteri kadar havayı içine alma kapasitesi azalabilir. Buna neden olan birçok hastalık bulunur. Ancak bunlardan en yaygın görüleni astımdır. Astım hastalığında hastaların hava yollarında sıklıkla aşırı hassasiyete bağlı kasılmalar ve daralmalar görülür. Bu kanaldan yeteri kadar hava gereken zamanda geçemediği için hasta nefes darlığı hisseder. Bazı astımlı kişilerde ise egzersiz yapınca bir atak oluşabilir. Astımlı hastaların alerji yapan etkenlerden uzak durması, özellikle bahar aylarında kıyafetlerini her gün değiştirmesi önem taşır. KOAH. Akciğerin yapısını bozan KOAH, akciğere yeterli havanın girmesini engeller. KOAH'a eşlik eden amfizemden ötürü akciğerlere hava girse bile havanın içindeki oksijen kan damarlarına yeteri kadar taşınamaz. Dolayısıyla kişi oksijensiz kalır ve nefes darlığı hisseder. KOAH'ta oluşan nefes darlığı eforla birlikte artar. Akciğer ekspansiyonunu yani akciğerin açılabilmesini azaltan hastalıklarda sıklıkla bu çeşit nefes darlığı olabilir. Günümüzde KOAH'ın artmasındaki neden sigara içimindeki artıştır. KOAH varsa mutlaka sigaranın bırakılması gerekir. Hava olayları da KOAH hastalarının semptomları üzerine etkili olabilir. KOAH ve amfizem hastalarının 1500 metreden yüksek yerlerde yaşamaları önerilmez. Bronşit ve amfizem. Sigaranın yanı sıra endüstrileşme, çevre kirliliği, fabrikada çalışma, akciğerin yapısını bozan partiküllere maruz kalma gibi nedenler de nefes darlığı yaratır. KOAH aslında temelde iki hastalığı barındırır. Kronik bronşit ve amfizem.
Bronşit kronik olduğu için geri dönüşümü olmayan bir hastalık olarak bilinir. Sigaranın bırakılması ile birlikte şikayetler düzelir. Bazı fonksiyonlar geri dönmese de hastanın hayatını sorunsuz bir şekilde devam ettirmesi daha kolay olur. Amfizem ise akciğerin yapısının bozulması ile beraber aşırı hava birikimini akciğerlerde gösterir ve kısmen tedavi edilebilir. Akciğer kanseri. Nefes darlığının en ciddi nedenleri arasında yer alır. Hatta bu nefes darlıkları hastayı boğacak seviyede olabilir. Zatürre ve akciğerde su toplanması. Eski deyimiyle zatülcenp olan akciğer zarının iltihabı ve akciğerin içinde oksijenin geçişini azaltan zatürreler nefes darlığı şikayeti yaratabilir. Bunların dışında pulmoner emboli gibi akciğer damarları ile ilgili kan damarları bozukluklarında kişide nefes darlığı şikayeti olabilir. Histoplazmoz veya tüberküloz gibi akciğerleri ve solunum yollarını etkileyen enfeksiyonlar da bu sorunu yaratabilir. Kalp kaynaklı nefes darlığı nedenleri. Akciğer dışında kalp kaynaklı nefes darlığı çok fazla görülür. Bunun nedenleri şöyle sıralanır. Kalp krizi. Göğüste sıkışma ve nefes darlığı kalp krizinin belirtilerinden biri olarak meydana gelir. Kalp yetmezliği. İleri yaşlardaki hasta grupları en çok kalp yetmezliği şikayetiyle doktora başvururlar. Bir kişide kalp yetmezliği olduğu zaman kalp büyür, kalp kasının kuvveti azalır ve kan yeterince pompalanamaz. Akciğerlerden yeterince kan dönüşü olmaması, iyi atılamayan kan nedeniyle akciğerlerde sıvı birikimi oluşur. Akciğer ödem yapıyor, bu da kişiyi solunum yetmezliğine ve solunum cihazına bağlanmaya götürebiliyor. Özellikle sırt üstü yatamama kalp yetmezliğinin çok önemli bir belirtisi olarak kabul edilir. Çünkü sırt üstü yatarken nefes darlığı kalbe binen yük arttığı için daha fazla yaşanır. Hatta bu durumun çok ileri safhalarında kişiler yatarak değil yalnızca oturarak uyuyabilir. Kalp büyümesi. Hastalarda kalp büyümesinde nefes darlığı olabilir. Kalp kapak hastalıkları. Kalp kapak hastalıkları doğuştan ya da romatizma ile ileriki yaşlarda kapakların kireçlenmesine bağlı olarak gelişebilir. Bu da yine nefes darlığı yaratabilir. Damar tıkanıklığı. Damar tıkanıklığında kalp kasını besleyen damarların iyi çalışmaması nedeniyle o bölgeye yeterince kan gidemez. Kan akışı iyi olmadığında o kalp kası aynı kalp büyümesindeki gibi zayıflar ve kişi kolayca tıkanabilir. Kalp damarlarında problem olduğu zaman özellikle yaşlı hastalarda göğüs ağrısı yerine nefes darlığı şikayetleri olabilir. Yani nefes darlığı damar tıkanıklığında işaret edebilir. Kalp çarpıntısı. Çarpıntı olduğu zaman nefes darlığı oluşur. Bunun nedeni ise kalp çok hızlı çarptığı için fazla oksijene ihtiyaç duyar ve hızlı çalıştığında vücudun ihtiyacı olan kanı dolaştırabilmek için nabız hızlı yükselip daha fazla nefes almak ister. Kapakta darlık oluşur veya kapak açılmaz ya da bir taraftan diğer tarafa kaçak olur.
Kalbin bir bölgesinden diğer bölgesine kan kaçar. Temelde de kalp kası iyi çalışmadığı zaman akciğerde su toplanır. Özellikle ritim bozukluğu varsa o çarpıntının etkisiyle nefes darlığı ortaya çıkar. Nefes darlığı için hangi doktora gidilir? Özellikle ani başlayan nefes darlığı sorununda mutlaka acil tıbbi yardım alınmalıdır. Kronikleşen nefes darlığı şikayetlerinde ise göğüs hastalıkları uzmanına gidilmelidir. Sorunun kalpten kaynaklı olması durumunda devreye kardiyoloji uzmanı girer. Nefes darlığı tanısı nasıl konulur? Kalp hastalıkları ile göğüs hastalıklarının ayrımını hasta yapamaz. Özellikle KOAH hastalarının nefes darlığıyla kalp yetmezliği hastalarının göğüs ağrısı birbirine karıştırılabilir, bazen de ikisi birlikte olabilir. Nefes darlığı tanısı için solunum fonksiyon testi, akciğer röntgeni, tomografi, elektrokardiyografi, ekokardiyografi gibi birçok görüntüleme yönteminin yanı sıra kan tetkikleri de yapılabilir. Stres nefes darlığına sebep olur mu? Nefes darlığı psikojenik dispnenin tipik bir belirtisidir. Ansiyete yaşayan hastalar daha çok nefes almak ister ancak alamaz. Kişiler nefesinin yetmediğini düşünür. Bu tablo heyecan, sınav stresi, başaramama hissi, üzüntü gibi durumlarda ortaya çıkar. Panik atak nefes darlığı yaşanmasında büyük bir etkendir. Kişi atak geçirirken nefessiz kaldığını hisseder. Psikolojik nefes darlığı için psikiyatri doktoruna bilgi vermek gerekir. Nefes darlığı sebepleri. Nefes darlıkları akciğer, kalp ve psikolojik kaynaklı olmasının yanı sıra başka hastalıklardan da kaynaklanabilir. Bu nedenler şöyle sıralanabilir. Kansızlık. Kansızlık halinde nefes darlığı görülür çünkü anemide oksijeni taşıyacak olan hemoglobin seviyesi düşer. Ne kadar hava alınırsa alınsın oksijen düştüğü için dokular oksijensiz kalır ve kişide nefes darlığı hissi olur. Tiroid hastalıklarından hipotiroidide kişi nefes darlığı yaşanabilir. Kişinin tiroid hormonu yeteri kadar çalışmıyor olabileceği gibi metabolizması da yavaş olabilir. Reflü nefes darlığına yol açar. Mide asidinin yemek borusunda yarattığı ani tahribat yanma hissiyle beraber kimi zaman nefes darlığı hissine yol açabilir. Böbrek hastalıklarında özellikle üre yüksekse ya da böbrek iyi çalışmıyorsa nefes darlığı tablosu ortaya çıkabilir. Üst solunum yolunda obstrüksiyon varsa, yani burundan iyi nefes alınamıyorsa, aşırı kilo ve gebelik nefes darlığı nedenleri arasında yer alır. Karın içindeki basınç arttığı için nefes darlığı görülebilir. Skolyoz gibi göğüs deformitelerinde akciğerin kapasitesi iyi olmadığı için nefes darlığı yaşanır. Nefes darlığı nasıl geçer? Nefes darlığı şikayetinin hangi nedenden kaynaklandığının bilinmesi önemlidir. Çoğunlukla astım, zatürre, koah ve psikolojik nedenlerle gelişen nefes darlığında teşhis edildikten sonra tedavi uzman doktor tarafından verilir. Nefes darlığı ciddi hastalıkların belirtisi olabildiği için önemsenmeli ve şikayet durumunda acilen doktora gidilmelidir.
Şunları uygulayabilirsiniz. Sigara içiyorsanız bırakın. Çevresel toksinlere ve alerjenlere maruz kalmamak için maske kullanın. Altta yatan tıbbi sorun tedavisi için doktora başvurun. Obezite gibi bir sorununuz varsa kilo verin. Kalp problemleri için kolesterol seviyenizi ve kan basıncınızı kontrol altında tutun. Düzenli sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. Belirtileri takip edin. Ani başlayan nefes darlığı durumunda acil tıbbi desteğe başvurun.